Ben Yusuf Fehmi Genç, Ordu Ünyeli halter sporcusuyum. 6 sene önce halter sporuna başladım. 3 sene önce Yıldızlar Dünya Şampiyonu ve Yıldızlar Avrupa Şampiyonu oldum. Son düzenlenen Finlandiya'da Gençler Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa ikincisi oldum. Koparmada 132 kilo kaldırarak Avrupa üçüncüsü oldum. Silkmede 163 kilo kaldırarak Avrupa ikincisi oldum. 3 ulusal yarışmaya katıldım. İlk önceki yarışmam Amerika'daydı. O yarışmada dünya şampiyonu oldum. Sonra İsrail'de bir yarışmamız vardı. Orada Avrupa şampiyonu oldum ve rekor kırdım. Bir sonraki yarışmamız da 6 ay önceydi. Özbekistan'da. Orada Gençler Dünya üçüncüsü oldum. Geçtiğimiz hafta Finlandiya'da düzenlenen Gençler ve U23 yaş altı halter müsabakasında Avrupa ikincisi oldum totalde. Şimdi çok var. Yani küçüklüğümden beri sporla uğraşıyorum. Halter sporundan önce de salonumuzun karşısındaki güreş salonuna gidiyordum. Güreşi bırakmak durumunda kaldım teknik sorunlardan dolayı. Spor geçmişim olduğu için sporsuz yapamıyordum aslında. Lise öğretmenimin tavsiyesiyle halter sporuna başladım. Halter sporunun ne olduğunu bilmiyordum. Benim için gurur verici bir şey oldu yani. Evet, yaz dönemiydi, fındık zamanıydı. Mecburen fındık toplamamız gerekiyordu ailemizle birlikte. Ayrıca kamp dönemimiz yaklaşıyordu. Yarışmalara katılacaktık, müsabakalarımız vardı. Halter salonu bazen kapanıyordu. Ben de zaten köyde kalıyordum. O zamanlar işte babamla konuştuğumuz zaman babam bana halter seti almaya karar verdi. Sonra evimizin bahçesinde halter setiyle halter çalışmaya başladık. İşte şöyle geliyor. Fındık çuvalıyla da böyle antrenman yapmış oluyoruz, evet. Her sporcunun hedefi olimpiyat. 2024 olimpiyatlarını kendime hedef aldım. Ama bu sadece sözle kalmayacak. Ben bunu başaracağıma inanıyorum yani. Orada kendimi görebiliyorum. İnşallah o yarışmaya gidip madalya alırım. 2022 yılında kota maçları başlıyor. İnşallah güzel bir dönem olur. Tabii ki de istiyorum, altın madalyaya ulaşmak istiyorum. Aslında pek de bir şey kalmadı yani oraya, yani o derecelere ulaşmama. Az bir şeyler kaldı. Yani benim yapmam gereken tek şey çalışmak.
Bütün genç arkadaşlarıma spor yapmayı tavsiye ediyorum. İlgisi olan arkadaşlarıma da öğretmenlerin, antrenörlerinin, ailelerinin desteğiyle bir spora yazılmalarını tavsiye ediyorum.
İsmim Cumali Tekin. Ünye Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'nde halter antrenörlüğü yapıyorum. Yaklaşık 7 senedir mesleğim içindeyim. 6 senedir de Ünye'deyim. Ünye Gençlik Spor'da altyapı çalışmalarına devam ediyoruz 6 senedir.
Peki Yusuf'la kaç senedir bir aradasınız?
Yusuf'la da yaklaşık yine 5 senedir beraberiz. Yusuf'la 2017'den beri ulusal ve uluslararası organizasyonlara sürekli katılıyoruz. Yusuf'u biz okul tanımalarımızda keşfettik. Okul sporcu tanımalarımızda keşfettik. Kendisi de zaten daha önceden de spor yapan bir çocuktu, güreşçiydi. Altyapısı vardı. Haltere geldi, başladı. Biz ondaki yeteneği gördük. Gerçekten spora çok uygundu. Fiziği falan gayet iyiydi. Zaten çok kısa sürede de uyum sağladı spora. Ondan sonra çalışmalarımıza devam ettik. Tabii bu işi biraz daha ciddiye aldık. Yetenekli bir çocuktu. Üzerine gitmemiz gerekiyordu. Biz üzerine düştük. Kendisi de zaten bu sporu sevdiği için çok azimle çalıştı. Yıllardır gayret ediyor. Hala da gayret etmeye devam ediyor. İlk Türkiye derecemizi 2017 yılında alıp bu serüvene başladık. 2017'den sonra zaten 2019'da Yıldızlar Dünya Şampiyonluğu, arkasına Yıldızlar Avrupa Şampiyonluğu, ondan sonra Gençler Dünya Üçüncülüğü, Gençler Avrupa İkinciliği, Büyüklerde Dünya Dördüncülüğü. Bayağı güzel dereceleri elde ettik. Yani şu an çalışmalarına hala devam ediyor. Şu an Ankara Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nde antrenmanları devam ediyor. 2 yıldır da kulüp olarak Ankara ASKİ Kulübü'nde çalışmalarını sürdürüyor. Orada da değerli hocalarımızla çalışıyor. Burada da sürekli beraberiz. Çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. İnşallah olimpiyatlarda görmek istiyoruz. 2024 olimpiyatlarında Allah nasip ederse göreceğiz. Öyle bir hedefimiz var. Kendi de zaten o süreci iyi değerlendiriyor. Antrenmanlarına devam ediyor. Allah nasip ederse o gururu inşallah ülkemize yaşatacağız. Biz de burada aynı şekilde altyapı çalışmalarına devam ediyoruz. Alttan yetişen çok güzel sporcularımız var. Birçok Türkiye derecesi alan sporcumuz var altyapıdan, bayan, erkek sporcularımız. Ulusal ve uluslararası anlamda da tekrar başarı alan, Avrupa'da üçüncü olan sporcumuz var. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah biz de alttan birçok Yusuf'ları tekrardan ülkemize kazandırmaya devam ediyoruz.